Onu ne için gösteriyorsun? Sen geçeyim. Tamam. Yok, temizlemem lazım onu.
Değerli arkadaşlar ve değerli basın mensupları, öncelikle zamanınızda ve işlerinizden fedakarlık edip burada toplanan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Burada toplanma sebebimiz herkesin bildiği üzere son günlerde tüm İslam camiasını derinden etkileyen, kendini sanatçı zanneden ve haddini aşarak Peygamberimiz Hazreti Adem Aleyhisselam'a ve Havva annemize hakaret eden Sezen Aksu denilen şahıs hakkında anayasamızın iki yüz on altıncı maddesine dayanarak suç duyurusunda bulunmak için toplanmış bulunmaktayız. Bizler herhangi bir dernek veya herhangi bir kuruluşa bağlı olmayıp sade vatandaş olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Malatya'dan tüm Müslüman kardeşlerimize sesleniyoruz. Hazreti Adem Aleyhisselam benim peygamberimdi diyen herkesi bulundukları il ve ilçelerinde Sezen Aksu hakkında suç duyurusunda bulunmaları için çağrıda bulunuyoruz. yüzde doksan dokuz Müslüman olan bir ülkede sanat adı altında bu çirkin söylemleri umarsızca sarf edilebiliyorsa bu, bu onların cesaretini değil, aksine bizim acizliğimizi gösteriyor. Tepkimizi gösteremezsek bu ve bunun gibilerinin sonlarının gelmeyeceğini iyi bilmekteyiz. Buradan Diyanet İşleri Başkanlığı'na sesleniyoruz. Her kim olursa olsun kitabımıza, peygamberimize, dini değerlerimize en ufak bir hakarette bulunanlar ölünce cenazelerini cami avlusuna getirip Müslümanların başına musallat edilmesini istemiyoruz. Ayrıca buradan Sayın Cumhurbaşkanımızdan dini değerlerimize hakaret edenlerin cezalarının ağırlaştırmasını talep ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. İsmim Murat Şimşek.
Vatandaş olarak
Evet, vatandaş olarak bir suç duyurusunda bulunuyoruz. Burada biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Herkesin üzerine düşülme, düşeni yapmasını istiyoruz.
Gölge vurmasın.